Basit tariften limonlu soğuk çay tarifi. Malzemeler: 2 adet limon, 1 su bardağı çay demi, yarım su bardağı şeker, 2 litre su, 1 dal taze nane. İyice yıkadığımız limonların birini ikiye, diğerini dörde dilimliyoruz. 1 litre suya çay demini ve şekeri koyup karıştırıyoruz. Limonun birini içine sıkıp diğerini sıkmadan içine atıyoruz. Naneyi de ekleyip dolapta 2 saat dinlendiriyoruz. 1 litre soğuk su ve buz ekliyoruz. Soğuk çayımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.